Bilim kurgu filmlerini seviyorum ve bugün sizlerle Bong Joon-ho'nun daha yeni vizyona giren filmi hakkında konuşacağım. Mickey on yedi. Parazit filminin yönetmeni Bong Joon-ho'nun yeni filmi. Parazit onun ilk filmi değildi ama Oscar kazandığı film oldu ve aynı zamanda onu hem globalde hem de sinefiller ve sıradan izleyiciler arasında çok daha geniş bir kitleye tanıttı. Şimdi ise yeni filmi Mickey on yedi başrolde Robert Pattinson ile sinemalarda oynuyor. Dünyadan bir grup insan yeni bir gezegeni kolonileştirmeye karar veriyor. Bu yüzden Mickey harcanabilir olmak için gönüllü oluyor. Harcanabilir ne mi demek? Çalışıp ölmek için var olan biri. Yani hepimiz bu duruma aşinayız.
Really, nigga?
Hepimiz hayatımızda en az bir kere böyle hissetmişizdir. Ki eminim filmin anlatmak istediği şey de tam olarak bu. Tehlikeli bir iş mi var? Mickey'i gönderin. Ölüyor mu? Hiç sorun değil. Hemen yenisini basıyorlar. Görünüşe göre Mickey on altı kez ölmüş. Çünkü film Mickey on yediyi takip ediyor. Ama sonra bir hata oluyor ve Mickey on sekiz basılıyor. Ancak Mickey on yedi hala hayatta. İşte filmin esas olayı bu. İki Mickey de Robert Pattinson tarafından canlandırılıyor ve bu durumun yasa dışı olduğu için gizli tutulması gerekiyor. Sonrasında kolonizasyon süreciyle ilgili ahlaki bir ikilem, gösterişli politik figürler derken olaylar gelişiyor. Bildiğiniz mevzular işte. Ve bu film hakkında bilmeniz gereken bir şey var. Bu bir kara komedi. Eğer hala D V D günlerinde olsaydık bu filmi komedi bölümünde görsem hiç şaşırmazdım. Ve Robert Pattinson filmde gerçekten harika bir iş çıkarıyor. Bir oyuncunun kendisine yapışan bir imajdan bu kadar başarılı bir şekilde sıyrıldığı başka bir örnek bulmak zor. O bir zamanlar sadece alacakaranlık çocuğuydu. Onun yine başrolde yer aldığı The Lighthouse filminin de eleştiri videosunu yapmıştım. Kartlara tıklayarak izleyebilirsiniz. Tartışmasız harika bir oyuncu ve farklı karakterler seçip oynamayı sevdiği çok net bir şekilde belli oluyor. Mickey karakteri daha önce onun oynadığı hiçbir şeye benzemiyor. Üstelik iki farklı Mickey oynuyor ve ikisi de birbirinden farklı. Bu da Pattinson'ın yeteneğinin bir başka kanıtı. Çünkü bir bilim kurgu kara komedisinde kendi kendisiyle etkileşime giriyor. Aslında kendisi orada değil ya da belki de var. Belki bir Robert iki sıfır var. Film öyle güzel satıyor ki bu fikri, aynı oyuncunun iki farklı rolü oynadığını unutuyorsunuz. Aslında kendisiyle aynı sahnede değil, ancak durup düşündüğünüzde fark edebiliyorsunuz.
What? Bro, what are you talking about, man?
Benim için en iyi C G I fark edilmez olandır. En iyi çift karakter performansı ise çift karakter performansı olduğunu unutturandır. Ve belki gözden kaçırdım ama hikaye açısından Mickey on sekiz neden bu kadar farklı hissettiriyor onu anlayamadım. İlk tanıştığımızda Mickey, Mickey on yedi gibi hissettiriyor. Önceki on altı Mickey büyük ihtimalle birbirine benziyordu ama on sekiz tamamen farklı. Tabii ki bu filmdeki kontrastı güçlendirmek için yapılmış bir şey ama yine de merak ettim.
Mickey on sekiz çok daha sert bir karakterken Mickey on yedi ise seyircinin koruma içgüdüsüyle bağ kurabileceği bir karakter. Ayrıca filmin detaycılığı, estetiği ve dünyaya olan hissiyatı müthiş. Bong Joon-ho bu konuda harika bir yönetmen. Filmleri gerçekten yaşanmış hissettiriyor. Bu özellikle bilim kurgu gibi türlerde önemli bir nokta. Bir bilim kurgu filmi izlerken evet ama bu tamamen başka bir dünya, bizimle alakası yok diye düşünmek istemeyiz. Özellikle de film insan doğasına dair bir uyarı hikayesi anlatıyorsa. Ve bir kez daha hatırlatıyorum, bu film bir kara komedi. Mickey on yedi aslında Mickey yedi adlı bir kitabın uyarlaması. Yani muhtemelen on tane daha Mickey ölmüş. Ama filmi izlerken bunu çok da hissetmiyorsunuz. Çünkü film anlatıcı sesiyle geçen bir montaj sekansıyla başlıyor. Açıkçası onun on altı kez öldüğünü tam anlamıyla hissettirecek sahneler yok. Neden filmi Mickey yedi olarak bırakmadılar diye düşündüm. Belki de daha büyük ve önemli hissettirmek için Mickey'nin on kez daha ölmesini istemişlerdir. Bilemiyorum.
I don't know, man.
Mark Ruffalo ve Toni Collette'nin karakterleri fazla abartılıydı. Mark Ruffalo'nun sahneleri televizyonlarda Trump taklidi yapanları izliyormuşum gibi hissettirdi bana. Sonuç olarak Mickey on yediyi beğendim. Parazit gibi bir filmden sonra yeni bir film yapmak zordur ama Bong Joon-ho hala ilginç dünyalar yaratabilen bir yönetmen olduğunu göstermiş. Farklı ve özgün hissettiren filmler yapmaya çalışan bir yönetmen. Günümüz Hollywood'unun aynı şeyleri tekrar tekrar üretip farklı bir şeymiş gibi sunduğu bir ortamda bu paha biçilemez bir şey. Mickey on yediyi izlerken iyi vakit geçirdim. Peki ya siz Mickey on yediyi beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz film hakkında? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum.